Peki çeşitlerine değinecek olursak musibetin, bunun için ne söyleyebiliriz hocam?
Şimdi musibet çeşit çeşittir tabi. Kur'an ayetlerine baktığımız zaman da nevileri, daha doğrusu böyle tabir edecek olursak, mesela Kur'an-ı Kerim bize çeşitli musibet türlerinden e, haber veriyor. Mesela bazı ayet-i kerimelere baktığımızda öyle musibetler gelmiş ki insanoğlunun başına, e, bütünüyle birlikte hem insan neslini etkilemiş hem bütünüyle bu yeryüzünü etkilemiş olan e, yani musibetler var. Am musibetler, umumi musibetler, genele yayılmış olan musibetler var. Ee, mesela işte Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Nuh Aleyhisselam'ın kavmini anlatırken Estağfirullah ve lekad arsalna Nuhan ila kavmihi, biz Nuh'u kavmine gönderdik. Felebise fihim elfe senetin illa hamsine ama, yani onların içerisinde elli yıl dışında işte dokuz yüz elli yıl kadar içeri, içerilerinde kaldı Nuh Aleyhisselam diyor. Ve feahadehumut tufanu, tufan onları yakaladı. Peki tufan nasıl oldu işte? Estağfirullah ve kile ya ardu bla'i ma'eki ve ya sema'u akli'i, yani yere işte suyunu tut deniliyor. Yani göğe de suyunu efendime söyleyeyim akıt deniliyor ve bu şekilde büyük bir su birikimi oluyor. Ve gîzal ma'u ve stevet alel cudi ve gîzal ma, yani her yeri tabii ki su kaplamış oluyor. Dolayısıyla ve kudiyel emr, yani iş tamamlanmış oluyor. Bu umumi bir helak. E, umumi olarak gelmiş olan büyük bir helak. Dolayısıyla böyle umumi helaklar da olmuş. Lut Aleyhisselam'ın kavmi için Cenab-ı Hak estağfirullah yani fecealna aliyeha safileha ve amtarna aleyhim hicareten min siccilin mendud musevvemeten inde rabbik. Yani direkt Rabbimiz tarafından nişanelenmiş, e, alamet vurulmuş olan, e, balçıkla pişirilmiş bir kısım taşların yağdırıldığını söylüyor ve fecealna aliha safileha, yani biz oranın diyor altını üstüne yani getirdik. Yani biz böyle kullanırız ya tabir olarak, böyle çevirecek olursak.
Evet.
Bütünüyle e, Lut Aleyhisselam'ın kavmi bu şekilde helak olmuşlar. E, mesela işte Ad kavmi için de benzeri bir şey söylenir. E, yani musibetten bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. E, aynı şekilde onlar da ve emmâ adun feuhlikû birîhin sarsarin atiye, yani her şeyi kökünden söküp koparan e, ve son derecede efendim gürültülü olan bir rüzgarla birlikte helak olduklarını ifade ediyor Cenab-ı Hak Ad, Ad kavminin.
Sakharaha aleyhim seb'a leyalin ve temaniyete eyyamin, yani sekiz gün yedi gece sürmüş olan bir helaktan, bir rüzgardan bahsediyoruz. Husumen, hiç durmadan devam ediyor. Düşünün, böyle bir helak. Feteral kavme fiha sar'a keennehum a'cazu nahlin haviye. Yani tam anlamıyla oraya baktığın zaman da e, kavmin her şeyiyle birlikte sanki boş hurma kütükleri gibi oldukları e, ve böylelikle o rüzgar helakından sonra ortada neredeyse bir şeyin kalmadığını Cenab-ı Hak e, ifade ediyor. Fehel tera lehum min bakiye. Başka ayet-i kerimede vardır ya, onlardan geriye kalan bir bakiye, bir kalıntı filan görüyor musun diyor Cenab-ı Hak. Hayır. İşte böyle umumi musibetler Nuh Aleyhisselam'ın kavminin başına gelmiş, Nuh Aley, Lut Aleyhisselam'ın, Ad kavminin e, vesaire diğer kavimlerin başına gelmiş olan musibet çeşitleri var. Bu bir çeşit tabii ki.
Evet.
Bunun dışında e, yani sadece insanlara gelmiş olan, yeryüzünü e, yani etkilememiş olan e, musibetler de vardır ki nitekim Şuayb Aleyhisselam'dan mesela Cenab-ı Hak bahsederken وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا. Yani bizim emrimiz diyor Allah Teala geldiği zaman da musibete yönelik olan emrimiz, e, o zaman da biz Şuayb'ı ve onunla birlikte iman etmiş olanları kurtardık. وَأَخَذَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا ف۪ي دِيَارِهِمْ جَاثِم۪ينَ كَأَنْ لَمْ يَغْنَوْا ف۪يهَا. Yani sanki orada daha önce hiç böyle bir kavim yaşamamış gibi, böyle bir kavim orada hayat sürmemiş gibi e, o kariyeyi, o beldeyi diyor e, yani tam anlamıyla helak ettik ve helakımızda zalim olan kişileri buldu diyor. Dolayısıyla orada işte insanlara yönelik, insanların helak olacağı bir musibet başlarına gelmiş oluyor. Böyle de bir musibet vardır. Fakat bazı musibetler de vardır ki Cenab-ı Hak bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. Bu musibetler sadece müşahhas olarak belli şahısların başına gelmişler. Yani bunlar Allah Teala'nın ibret olsun diye bazı şahıslara vermiş olduğu musibetler olarak Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Mesela Karun bunlardan birisidir. Karun'un yirminci yüzde özellikle Kasas suresinde kıssası anlatılırken İnne Karune estaizu billah kâne min kavmi Musa febaga aleyhim. Musa Aleyhisselam'ın kavmindendi fakat onlara e, karşı isyan etti. Musa Aleyhisselam'ın sözünü dinlemedi. Orada uzunca anlatılıyor. Ve ateynahu minel kunuzi ma inne mefatihahu letenu'u bil usbeti ulil kuvve. Yani ona o kadar diyor bir hazine verdik ki diyor Cenab-ı Hak. Yani e, diyelim kuvvet sahibi olan e, kişilerin dahi anahtarlarını taşımaktan, anahtarlarını diyoruz yani burada, <clears throat> taşımaktan aciz kalacağı, zorlanacağı kadar büyük bir hazine ve dünyevi mal verdik.
Evet. Evet.
Peki ne yaptı? Hemen Cenab-ı Hak buyuruyor ki "Kâle innemâ utituhu alâ ilmin indi." Ben bunu kendi katımda bulunan, kendimde bulunan bir maharetten dolayı elde ettim dedi Karun.
Yani bu benim çabamla, bu benim işte çalışma prensibimle, bu benim disiplinimle elde etmiş olduğum bir şey. Dolayısıyla halbuki Allah Teala orada nasihat babında, bizlere de nasihat babında zengin olan, mal sahibi, varlık sahibi olan insanlara e, nasihat babında bu ayet-i kerimenin devamında ne buyuruyor? Evelem ya'lem diyor. Karun bilmedi mi diyor. Ennallâhe kad ehleke minel kurûni men huve eşeddu minhu kuvveten ve ekseru cema'a. Yani Karun bilmedi mi ki kendisinden önce ondan çok daha kuvvetli olan, çok daha fazla dünyevi mal toplamış olan, çok çok daha zengin olan nicelerini biz helak ettik diyor. Niye helak etti? İşte malın kıymeti bilinmediği zaman da orada musibet elbette ki geliyor, tahakkuk ediyor. Peki ne oldu? فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ ف۪ي زِينَتِهِ devamında diyor. Kavmine, kavminin yanına çıktı zineti içerisinde. İşte giyinmiş, böyle dünyevi malın vermiş olduğu o e, şeyle birlikte, efendim o havayla birlikte kavminin yanına çıkıyor. Onlara caka satıyor bir nevi yani. قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Burada önemli nasihatler var. Dünya hayatını isteyen kişiler diyor Cenab-ı Hak. Dediler ki hemen Karun'un o halini görünce, baktılar zengin. İşte binekleri var, sarayları var, hanları var, evleri var vesaire her şeyi var. Ya leytelena dediler. Dünyacı olanlar. Ne olaydı? Yazıklar olsun bize dediler de e, ne olaydı keşke. Mislema utiye Karunu innehu lezu hazzin azim. Büyük bir dünyadan nasip elde etmiş. Keşke bizim de böyle malımız olsaydı dediler. Hemen heves ettiler. Fakat burada işte iki bakış açısı var dünyaya yönelik. Buna da değinmiş olalım. Dünyayı dünyevileşmiş olan bir insanı, dünyevileşmiş olan bir ortamı gördüğünde Cenab-ı Hak bu ortama, bu gidişata, bu manzaraya karşı e, bize bu Kasas suresindeki ayeti kerimelerde iki tane bakış açısı veriyor. Birincisi ne? İşte o dünyacı olanlar gibi özenmek. Keşke bizim de olsa, böyle işte dünyevi mallarımız olsa diye özenmek. Bir ikincisi ne? İşte Cenab-ı Hak o bakış açısından methederek bahsediyor. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ İlim sahibi olanlar dediler ki وَيْلَكُمْ Ya yazıklar olsun size dediler. Heves ettiğiniz şey, şeye bak. ثَوَابُ اللّٰهِ خَيْرٌ لِمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا İman edip ameli salih o işleyen kişiler için Allah'ın ahirette vereceği sevap, cennet nimetleri ve uhrevi olan ebedi nimetler daha hayırlıdır. Bunlara aldanmayın. Bunlar boş dünyevi şeyler dediler. Bakınız meseleye hakiki veceden ve pencereden baktılar. Evet. وَلَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الصَّابِرُونَ O nimetlere ise dediler bu ilim sahipleri ancak sabredenler ulaşabilir. Ve nihayet özenenler oldu. Ve ilim sahipleri çıkıp da böyle nasihat ettiler. Ahirete gözünü dikenler oldu. Cenab-ı Hak son noktayı bize anlatıyor. Diyor ki فَخَسَفْنَا بِهِ Ve bidarihi'l arda fema kana lehu min fiyetin yansurunehu min dunillah. Onu da, evini de, bütün malını, malını da, varlığını da yerin dibine geçirdik diyor. Fehasefna bih ve bidarihi, evini, işte hanını, sarayını, her şeyini yerin dibine geçirdik ve Allah'tan başka kimse de ona yardımcı olamadı.
Evet.
Evet. İşte Karun bu bir musibet. Cenab-ı Hak bu musibet üzerinden bize bir mesaj veriyor. Bize e, yani nasihat ediyor. Nedir peki o? İşte dünyaya ve dünyalık olarak sahip olmuş olduğun şeylere Karun gibi bakmayacaksın. Karunlaşmamak önemli olan bir şey. Ee, ve dünyevi olan nimetlere işte o ilim sahiplerinin dediği gibi, nitekim zaten arkadaki sayfanın son ayetinde, nitekim bu bağlamda geçiyor o ayette, Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun şahsında da bizlere nasihat ediyor. Ne diyor? Estaizu billah. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Yani Allah'ın sana ahiret yurdunda evet e, vereceği şeylere Habibim gözünü dik diyor. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan da nasibini unutma. Oradaki da eki önemli. Dünyayı ikinci planda tut demek istiyor. Evet. Bütün gözünü ahirete dik. Neyse burası başka bir konu. Demek ki böyle bir musibet var. Belam'ın başına gelmiş olan musibet var. O da ayrı bir şey. O da dünyacılıktan evet. geldi. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Estaizu billah. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذ۪ي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. Habibim sen o ümmetine ayetlerimizi, mucizelerimizi, kabiliyetlerimizi kendisine vermiş olduğumuz Belam'ın e, kıssasını, haberini anlat diyor. Oku onlara. Ne yaptı peki o? Devamında ayetin وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا. Onu çok çok daha yüksek makamlara dileseydik biz getirirdik diyor. Ama Cenab-ı Hak Celle Celaluhu haşa tarafında bir kusur olmaz. Kusur kimde? Ayette beyan ediliyor. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Lakin o yere meyletti, dünyaya meyletti, dünyacı oldu ve hevasına tabi oldu. Şimdi böyle cümleler kuruyoruz işte. Belam ne kötü adamdı, belamlaşmak vesaire. Ama Belam'ın suçunu iyi kavramamız lazım. Bu anlamda Allah muhafaza etsin, hepimizde aynı nefis bulunduğundan dolayı potansiyel anlamda herkes kendini bir Belam olarak görebilmelidir. İbret alabilmek için. Allah muhafaza etsin. Belamlaşma gibi bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Niçin? Belam suçu ne? Yere meyletmek, yani dünyaya meyletmek ve hevasına tabi olmak. Bu suçlarla, bu cürümlerle birlikte biz bugün burun burunayız. Çok sıkı bir şekilde münasebet içerisindeyiz ve bu bundan ibret almamız gerekiyor. İşte bir bu musibet. Cenab-ı Hakk'ın anlattığı bir musibet bu.
Dolayısıyla yani Karun'un başına gelen, işte bugün mesela e, bir musibetle karşı karşıyayız. Bakın yani kıymetini bilmediğimiz olan, kıymetini bilmediğimiz nimetlerin daha iyi şimdi kadr kıymetini anlamaya başladık.
Evet.
Ataullah Sekenderi rahimehullah El-Hikemul Ataiye de öyle der ya. İnnemâ yu'rafu kadrun ni'meti bi fukdaniha. Yani nimetin ancak kıymeti yok olmasıyla birlikte biliniyor. İşte insanın yapısında böyle bir şey de var.
Evet.
Mesela Cenab-ı Hak salgın hastalık musibeti de vermiş. Müşahhas olarak işte Samiri'ye, Musa Aleyhisselam gittiği zaman da e, emirleri almaya Cenab-ı Hak'la Celle Celaluhu e, sözle, sözleşmiş, vaatleşmiş olduğu yere gittiğinde Samiri onun işte فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ فَقَالَ هَذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَى فَنَسِي. Yani bu Musa'nın da ilahıdır, sizin de ilahınızdır diyerek onlara bir buzağı çıkarttı. İşte içinden bir garip bir ses çıkaran bir buzağı onları taptırdı. Ee, böyle bir suç işledi. Musa Aleyhisselam bundan dolayı çok gadaplandı, çok bunaldı. Ee, çok ciddi sıkıntıların içerisine girdi. Ve Musa Aleyhisselam son olarak Cenab-ı Hakk'ın da vahyiyle birlikte Samiri'ye ne dedi? Kâle, dedi ki ona, fezheb, git dedi. Fe inne leke fil hayati en tekule la misas. Bundan sonra sana yaşamış olduğun hayat içerisinde herkese la misas demen vardır. La misas ne demek? Dokunma yok, temas yok. Samiri gerçekten ondan sonraki hayatını tefsirlerimizin ve tarih kitaplarımızın kaydettiği malumata göre böyle yaşamış. Yani her gittiğine dokunma yok işte bak bugün böyle bir musibet görüyoruz, bizatihi yaşıyoruz işte. Tokalaşamıyorsun, musafaha edemiyorsun. Neden? Cenab-ı Hak Samiri'ye öyle bir bela, öyle bir musibet verdi ki hayatını böyle yaşadı. Böyle bir hastalığa duçar oldu. Böyle bir e, hastalığa yakalandı. İnsanların kerih gördüğü ve kendisinden kaçtığı, kendisinin de insanlara işte la misas, dokunma yok, temas yok dediği bir hastalığa yakalandı. Bunların hepsi birer musibet. Peki niye anlatılıyor bu musibetler? Kur'an-ı Kerim'de yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu e, yani tabiri caizse bizi üzmek için mi bunları anlatıyor? Bizim hani bugünün insanı diyor ya, moralimiz bozuluyor. İşte şunu yapma moralim, sala okuma e, ölümü hatırlıyoruz.
Evet.
Ezan okuma efendim şöyle oluyor, kulaklarım rahatsız oluyor. E, işte şöyle yapma psikolojim bozuluyor ama bozuyorlar işte, bozacaklar moralimizi.
Evet.
Cenab-ı Hak bu musibetleri bize niye anlatıyor? İşte moralimiz bozulmasın diye anlatıyor. Bu dünya hayatında bakın bir şekilde bir telafisi, tedarikini bulabiliyorsunuz musibetin. Başınıza bir hastalık geliyor, bir musibet geliyor. Fakat Efendimizin buyurduğu gibi فَلْيَنْفُرْ اِلَى مَنْ هُوَ أَسْفَلْ مِنْ. Ondan daha aşağısına olana bak, daha aşağıda olana baksın diyor ya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. E bakıyoruz en azından çadır kentlerde yaşayan insanlar var. Onların durumu daha vahim. Nereden bulacak dezenfektanı, nereden bulacak efendim sabunu vesaire, hijyen hayatı, temiz bir hayatı yok. En azından öyle olmadığımız için bak hala şükredebilecek bir şey bulabiliyoruz.
Evet.
Allah muhafaza etsin, yani bir deprem de olsa Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. E ne olur? Daha kötü olur halimiz. Şu anda gidip elhamdülillah evimizde oturuyoruz. Ee, yani şu anda bize söylenen işte ev, evimizde kalmamıza yönelik olan talimata uyabiliyoruz. Değil mi? Ama böyle olmasa ne olur? Çok daha kötü olabilir. Yani şuraya geleceğim. Beterin beteri var şeklindeki cümlenin de e, muktezasınca bunu düşünebiliyoruz.
Evet.
Ama tedariki, telafisi olmayan bir hayattan bahsediyor Kur'an. Yarın e, evet şöyle olsaydı, böyle olsaydı, kalu ya veylena inna kunna tağin, inna kunna zalimin. Ya Rabbi biz zalim olduk, biz azgınlardan olduk. Ya Rabbi bizi tekrardan dünyaya geri gönder şeklindeki bir kısım istekler olacak değil mi cehennem ehli tarafından? Ama Cenab-ı Hak bin yıl sonra o cehennem ehline icabette bulunacak ve onlara kâlehse'u fîhâ ve lâ tukellimûn. Sinin orada diyecek ve benimle konuşmayın. Bundan sonra cehennem ehli artık hiçbir şekilde zaten en ufak bir ümit var olma duyguları varsa bile bitecek. Yani yarın amellerimiz adına, yaşadığımız hayat adına, yaptığımız hatalar adına, işlediğimiz günahlar adına hiçbir şekilde tedariki ve telafisi olmayan bir hayattan Kur'an bahsediyor. Bu musibetleri, Karun'u karunlaşmamamız için bize anlatıyor. Belam'ı belamlaşmamamız için bize anlatıyor. Yani onun dışında işte Ad kavmini, Lut kavmini, Nuh kavmini aleyhimusselam, Nuh aleyhisselamın, Lut aleyhisselamın bunların kavimlerini bize niye anlatıyor? Niye o helak olan şeyleri, işte günahları anlatıyor, hikaye buyuruyor ve nasıl helak edildiklerini anlatıyor? Yani böyle yapmayın diye anlatıyor. Siz bu hatalara düşmeyin diye anlatıyor. Dolayısıyla bunlardan ibret almak lazım. Yani musibet çeşitlerini demek ki özetleyecek olursak bir, umumi anlamda bütün yeryüzü ve insanlar olmak üzere gelmiş olan umumi musibetler var. Diğer anlamda işte insanlara gelmiş olan musibetler var. Bunun dışında da bir de müşahhas olarak belli şahıslara gelmiş olan bir kısım musibetler var. Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsediyor.
Evet hocam. Yani bu geçmiş ümmetlerin helak sebeplerini sanki bir trafik levhası gibi değerlendirebiliriz.
Tabii.
Yani şunu uy, işte hatalı sollama yapma, kırmızıda dur gibi.
Evet. Kur'an-ı Kerim bunun için bize bunları anlatıyor ve kıssalarla alakalı zaten Yusuf suresinin sonunda da Cenab-ı Hak ne buyuruyor?
Evet.
Estaizu billah. لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْاَلْبَابِ. Onların kıssasında diyor akıl sahipleri için ibret vardır.
Evet.
İbret alacağız. Ama e, kim ibret alır? Onu da söylemiş olayım. Yani ibret kalbi taşlaşmamış olanlar alır. İbret ilim sahibi olanlar alır. İbret iman, İslam, ahlak, vicdan adına e, pay almış olan Yani bu kavramlardan pay almış olan insanlar alır.
Evet.
Fakat bunun dışında musibetin kendisini daha da beter azdırdığı insanlar yok mu? Olamaz mı?
Evet.
E, olur tabii ki. Ebu Cehil ölürken e, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh onun halini işte anlatıyor. Al bu kelleyi kes götür de Muhammed'e aleyhissalatü vesselam bir, e, şöyle bir adam kafası görsün falan diyecek kadar, ona gayzım kinim daha fazla arttı diyecek kadar e, azgınlaşmış, küfrün içerisine dalmış, masiyetin içine dalmış ve Cenab-ı Hakk'ın hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve absarihim, kalplerine, kulaklarına, gözlerine efendim mühür vurduğu insanlar.
Evet. Evet. Evet.
Yani Cenab-ı Hak böyle olmaktan bizleri muhafaza buyursun.
Amin. Amin.